Bir gün bir veli talebesini huzuruna çağırdı. Evladım dedi, şu bahçeye git ve bana içlerinden en güzel gülü getir. Ama unutma, sadece ileri yürüyeceksin, geriye dönmek yok. Talebe başını eğerek yola koyuldu. Daha ilk adımda mis gibi kokan bir gül ilişti gözüne. Ama düşündü, belki daha güzeli ileride olabilir. Bir gülü geçti, sonra bir başkasını. Hepsi ayrı güzeldi ama o en iyisini arıyordu. Kalbi kararsız, eli boş ilerledi. Bahçenin sonunda ne gül kalmıştı ne de vakit. Geri dönemeyeceğini biliyordu ve mahcup bir şekilde elinde hiçbir şey olmadan döndü. Veli ona baktı, tebessüm etti. Evladım, hayat da tıpkı bu bahçe gibidir. Sürekli daha iyisini beklerken elimizdekini kaybederiz. Oysa bazı fırsatlar ikinci kez çıkmaz insanın önüne. Fırsatlar bahçesinde yürürken kalbinle seç ve bil ki her geçiş bir vedadır.